Cenaze namazının hükmü nedir? Cenaze namazı farz-ı kifayedir. Müslümanların ölen din kardeşlerine karşı yerine getirmeleri gereken dini vecibelerin başında cenaze namazının kılınması ve bunun için gerekli hazırlıkların yapılması gelmektedir. Kadın olsun, erkek olsun, yalnız bir kişinin bu namazı kılmasıyla farz yerine getirilmiş olur. Cenaze namazı Allah'a sena, Resulullah'a salat ve ölü için duadan ibarettir. Tebük seferine mazeretsiz çıkmayan münafıklarla ilgili olarak şöyle buyurulmaktadır. Onlardan ölen hiçbirinin cenaze namazını kılma ve kabrinin başında durma. Çünkü onlar Allah'ı ve Resulünü inkar ettiler ve fasık olarak öldüler. Tevbe 84. Bu ayet cenaze namazının farz oluşuna işaret etmektedir. Ayrıca Resulullah bir Müslümanın ölümü üzerine bir din kardeşiniz vefat etmiştir. Kalkın, onun cenaze namazını kılın buyurmuştur.